Arkadaşlar merhaba. Çok değişik oldu. Bugün Bugün Darağaç'tayız. Darağaç rotasyon tabi. Rotasyon buranın ismi. Bu olan yerin ismi. Elimde katalog var mesela. Ee, resimlerin sahiplerine bakacağız. Numara numara yazıyor burada. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama yazıyor. Ve resimlere bakmak birazcık zorunlu. O yüzden bu resim mesela kime ait? Galiba numarası. Arkadaşlar numarası yazmayabiliyor bazen. Numarası yazmıyor galiba. Aynen. <laughs> Bulamadık numarayı. Gelin başka eserler. Mesela bu. Burasının numarası kaçmış? Bakalım. Allah. Birazcık sıkıntılı. elli iki. Kime ait? Okrev. Güzel bak, direğe de mesela bakış açılı bir şey yapılmış. Ama yakından birazcık bozuluyor görüntü. Mesela e, ondan elma. Bu çok hoşuma gitti. Bu çok hoşuma gitti. Şunu bir koyayım. Heh, tamam. Bu elma çok güzel mesela. Nedense çok sevdim. Benim hocamın da eseri var burada. Göstereceğim zaten. Onunla bir röportaj, röportaj var. Onu koyarım video için. Hatta siz bir röportajı görün ya. Siz bir röportajı görün, ben eserlere bakayım. Pembe, pembe, pembe. Arkadaşlar videoyu nasıl bebek işgal edilir onu görüyorsunuz. Arkadaşlar merhaba. E, Darağaç rotasyondayız. Darağaç rotasyon. Engin hocam var. Arkada da onun resmi.
Merhaba Arif.
Hocam neden darağaç?
Bana bu sergi daveti geldi. Burada genelde duvar resmi oluyor. Bazen de enstelasyon gibi çalışmalar oluyor.
Biraz daha bağırın hocam.
Ben de burada kendi aile albümümden bir resim yaptım duvara.
Tekniği ne oluyor bu resmin?
Yani diğer resimlerimde de kullandığım airbrush ile yaptım. Sprey boyaya benzer bir yöntemle. Önce çizimini yaptıktan sonra o sprey yöntemle boyadım. Bazen de böyle su akar gibi etkiler de yaptım.
Ka- Boyayı kaliteli kullanıyorsunuz galiba.
<laughs> Evet.
Çünkü biz kullandığımızda bayağı akıyordu.
Evet, evet ama o akmasını bilerek yaptım. Boyanın kalitesinden dolayı değil.
Belli zaten <laughs> resimlerinizde kullanıyorsunuz böyle şeyleri.
Teşekkürler.
Ondan sonra neden mesela bir tane resim?
Herkesin bir alanı var. Bana da bu alan düştü. Ben de bu alanda çalışmamı yaptım. Farklı kişiler de farklı alanları boyuyor ya da farklı çalışmalar üretiyor.
Evet, mesela ileride de boyamalar yapılıyor.
Evet, orada da yapılıyor.
Bu duvar bomboş muydu? Yine öyle resimler var mıydı?
Burası mı? Yeni yapılıyor. Orada firmanın logoları vardı. Onun üzerine resim yapılıyor sprey boyayla. Annemle babamın düğünü.
Hmm.
Evet, evet. Annemle babamın düğünü.
Güzel.
Annem ve sağdaki bıyıklı olan da babam.
Hocam şu gözlerdeki beyazlıkları nasıl?
Evet, o beyazları beyaz boyayla üzerine en son ekledim. Tabii en son biterken gece karanlığında yaptığımdan ben de ilk defa gündüz denilebilecek bir ışıkla görüyorum. Hep gece görmüştüm, dün de gece gördüm. Ben e, mutluyum. Sokakta resim yapmak da farklı bir deneyim. Hoşuma gidiyor. İlk defa sokakta bir duvar resmini yine burada yapmıştım. Bir iki sokak ötede orada yapmıştım. E, bu da yıllar sonra yine aynı alanda bir resim.
Hocam hiç grafiti yaptığınız oldu mu?
Grafitiye çok hakim değilim. O daha yazıyla ilişkili ya. Yani grafitiye benzer bir şeyler denedim ama çok hakim değilim grafitiye.
O yüzden bize sınıfta grafiti yapmasını öğrettiniz hocam.
Evet, denemiştik orada güzel bir başlangıç olmuştu.
Ha, sorularım bu kadardı. O zaman ben burayı gezdireyim arkadaşlar.
Teşekkür ederim Arif. Teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Röportajı izlediniz ve hocamın resmini de gördünüz. Umurbey Mahallesi şey, e, ne deniyordu? Muhtarlığındayız. Eski ismi Darağaç olan mahalle. Şu an Umurbey. Böyle
Ne zamana kadar sürüyor Arif? Rotasyon sergisi.
şöyle göstereyim. otuz Eylül'den yirmi üç Ekim'e kadar sürüyor. Bunları da söylediğimize göre. Ya şurada da birkaç tane resim görmüştüm. Yine şurada da bir resim çalışması yapılmış mesela. otuz altı numara. Ben gördüm. Bakıyoruz. otuz altı numara kimmiş? Ali Çetinkaya isimli sanatçı yapmış. Arkadaşlar sanatlar sadece resimden ibaret de değil. Nasıl resimden ibaret değil? Görürsünüz. Güzel yani. Güzel yapılmış, boyanmış. Dedim ki otuz altı numara. Buraya mı geçelim, buraya mı? Gel ya buradan geçelim. Arkadaşlar geri geri yürüyorum Michael Jackson gibi. Bunun sebebi kameraya da bakmak. Kabloda dolanmasın. Burada bir örümcek ve darağaç grafitisi var. Bu grafiti çoğu yerde var. Bir de Evet, video baskını olmazsa olmaz. Ee, ay ben renklendim mi? Öyle bir şey, öyle bir olay da var. Burada bir yılan galiba. Aynen. Yılana benzeyen iskeleti kadın. Anime. Tanımıyorum. Tanıyan varsa yoruma yazsın. Diyeceğim de bilmiyorum ki. Böyle bir anime olmaya da bilir mesela. Hepsi. Oh. elli dört. Gelin bakalım elli dört kimmiş. Ateş Alpar. elli dört. elli ikiymiş bu kısımda. O kimmiş? Ee, Okrev. Galiba sadece Türkler katılmıyor. Tabii <laughs> çöp adam yüzleri de var. Komik yapıyor aslında. Ha, elli üç varmış. Altay. Altay'ı tutmuyorum bu arada. Beşiktaşlıyım. Bilmeyenler varsa. Berna Küpeli. Yani kağıda yaparım ben bunu. Çok kolay. Ama güzel olmuş yine de. İyi yapılabilmiş. Dikkat yıkılabilir. Eski buralar, bu, buralar, buralar. elli üç ve elli beş. elli beş bu kısım galiba. Aynen bu kısım. Burayı kim yapmış? Berna.
elli beş burası.
Ne?
elli beş burası.
He. Burasıymış arkadaşlar, pardon. elli beş ha? elli beş. Güven Çetinkaya adlı kişi yapmış ve çok güzel.
Sanatçı.
Gerçekten çok... Aa, burada bir resim var. Tamam, gel numarasına bakalım. Oy, araba çok güzel. elli altı. Yerde yazıyormuş arkadaşlar. Hemen bakıyoruz buna da Hilal Can isimli sanatçı. Şu araba çok güzel. Favorim bu şu ana kadar. Araba geliyor. Araba geçmesi lazım. Arkadaşlar şimdi size çok değişik bir şey söyleyeceğim. Grafitiden yapılmış grafiti. Yeni icat. Grafiti aramalı grafiti. Alabilirsiniz. Şaka yapıyorum tabii. Hop. Burada yine bir eser. Ay renk geldi bak. Bu her yerde yazıyor. Çoğu yerde yazıyor bu gerçekten. Onun dışında burada bir eser var. Numarasını arayacağız.
Katalogdan da görebiliyorsun numarayı.
San. Ama bunun numarasını da görmem lazım ya. Öğrenmem için biraz. Yalan mı? E, şu taraflarda bir şey yok. Geride bir şey kalmıştı. Bir ona bakalım. Animeci bak ki.
Hatta ben bir orayı bulup geleyim. Siz bekleyin. Arkadaşlar yine bir röportaj havanın karanlığında. En uygun zaman bu çünkü. Geziyoruz burayı. Önce yine abla seni bir tanıyalım.
Evet, evet beni tanıyalım.
İsim soyisim.
Ben özlem Şahinler. Ee, bu Darağaç Kolektifi'nin ve The Urban Arts'ın e, işbirliğinde düzenlenen sergide yer alıyorum şu anda. Rotasyon adı serginin.
Tanıtmışım.
Ee, bu işim de döngü. Burada ben bir ay misafir sanatçı olarak kaldım. Misafir sanatçı olarak ürettiğim zaman diliminde yaptığım bir iş kendisi. <laughs> Sen böyle aklından geçenleri sorabilirsin. Ben öyle şekillendirelim. Sen sor.
Mesela abla bunun malzemesi ne?
Malzemesi. Bunun malzemesi yün elyafı. Yün elyafı ve kendi saçlarımla yarattığım bir canlı organizması. Aslında bu plasenta, yani anne karnının içindeki bebeği taşıdığı bölge. Ben bunu bilerek kendi saçlarımla yarattım. Çünkü hani benim bir canlım olsa ve ürese nasıl bir şey olurdu? Ve bu mahalleye yerleşse, mahallenin duvarına tutunsa ve orada yaşayıp sonradan böyle fetüslerin, yani bu anne karnında büyüyen canlı oluyor fetüste. Fetüsünü dışarıya bıraktı, nasıl bir etki olur diye düşünerek böyle bir iş yaptım.
Güzel, zekice.
Teşekkür ederim.
Ben bunları ilk gördüğümde taş sandım.
Öyle mi?
Değilmiş.
Evet. Sence ne?
İşte yine yün elyafı değil mi?
Şu biraz daha farklı sanki.
Aynen. Bu daha yumuşak.
Bu da yün elyafı ama burada daha farklı bir şeyler de var.
Slime gibi.
Aa, evet. Bütün herkes bu arada senin yaş grubun hep slime'a benzetiyor. Böyle bir şey var. İlginç. Aslında bu e, soğuk silikon. Ama slime'a benzeyen bir dokusu var. Benim yaptığım işin üzerine eklediğim bir doku. Aslında böyle ıslaklık vermesi için yaşayan bir canlı genelde suyla bağdaşır ya, su yaşam demektir falan. Hani aslında yaşamın olabilmesi için su olması gerekir bir bölgede. Oradan da yola çıkarak o ıslaklıkla birlikte aslında yaşayan bir canlıyı etrafa yaymasını da hissettiren bir dokusu var. Böyle.
Güzel.
Teşekkür ederim ben.
Başka sanatınız var mı? Bunun dışında yaptınız.
Evet, evet. Aslında ben iki senedir yün elyafıyla çalışıyorum.
Oo.
Yani haşır neşir oldum. En çok bu ara yaptığım, yani çalıştığım malzemelerden biri yün elyafı. Ee, diğer işlerim de aslında bu çerçevede ilerliyor ama sen sor, ben aklıma geldikçe sana yanıtlayayım. Şimdi nasıl anlatırım bilemedim. <laughs>
Darağaç'taki başka bir, bundan başka bir.
Bundan başka, bundan başka yok. Çünkü Gerçekten çok kısıtlı bir zaman vardı. Bir ay olduğu için ancak böyle bir alanda ve bu kadar malzemeyle ilerleyebildi. Yani aslında başka yerlerde de olsun isterdim ama hani içime sinen tek böyle benimsediğim bir iş yapmak istedim. Öyle.
Şuraya da bulaşmış.
Evet, orayı da aslında bilerek kapattık. Çünkü buraya bakıldığında orada böyle halka bir delik vardı ve çok rahatsız ediyordu.
Kapatmanın en kolay yolu bu.
Değil mi? <laughs>
Şu an en mantıklı yol da bu geldi.
Evet.
on iki numara.
on iki, on iki de aslında bu Darağaç rotasyon sergisinin her sanatçının işine verdiği numara işte.
Biliyorum.
Sırayla numaralandırıyorlar.
Bizim hocanın on dört mesela en konuklu.
Ha, on dört, evet. İşte bu broşür var. Bizim isimlerimizin yazdığı broşürler. Hepimizin bir numarası var alanının. İnsanlar o broşürden bakıyor. Bu numara hangi sanatçıya aitmiş diye ve açıklanıyor işte. Karekod'dan hesabına girip inceleyebiliyorsun. Benim hesabım orada kayıtlı mesela. Merak edersen oradan bakabiliyorsun. O şekilde.
Tamam, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Sağ ol.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar tekrardan selam. Bir tane daha röportaj çektim. Onu da sonuna doğru koy- koyacağım. En iyi bilim kurgu yerindeyiz. Çok güzel bilim kurgu gördük. Fun Time iki nokta sıfır. Türkçe Çeşme. Ama pisuvar. <laughs> Pisuvar bu. Uçan pisuvar gibi bir şey. Çeşme sanatın ismi. Uğraşılmış kırk bir numaralı eser. O arada bir ses kesildi. Kim? Erkan Esenoğlu ve Anıl Tuncer. İki kişi tarafından yapılmış bu eser. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Çok uzatmak istemiyorum aslında lafı. altmıştan fazla eser, eser var. Hatta bakıyorum. Tam altmış tane var. Eserlerin yapımcılarını görebiliyorsunuz buradan. Giriş tamamen ücretsiz ve ücret almıyorlar. Onun dışında şunu da bir son olarak on sekiz numaralı eser. on sekiz yazıyor çünkü altında. Oradan. Yola çıktım. bir Ekim'de yapılmış mesela. Yani videodan bu kadar. Yine pisuvarın <laughs> sesi geliyor. Birisi girdi galiba. Diyerek neyse. Video bitti.